Son dakikada başımıza gelenler. Oh oh. Söylemesem bence iyi, böyle söylemek zorundayım. Kamp yerinden çadırı, dünkü videoya baksanız biliyorsunuz nerede kamp atmıştım. Oydan süydüre süydüre kayda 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 çektim gittim 200 metre o yüzden. Dalgalar abi çok aldı. Tam böyle çadırın göbeğine geliyordu. Hızlı bir şekilde anladım ve çadırı böyle kaydıra kaydıra kumsalların üstüyle bastım geldim, yerimi değiştim. İyi ki hızlı anladım. Dalga içeriye girip ortalığı karıştırabilir. Birazdan size çok güzel bir şey göstereceğim. Hadi. Bak bak, çadırın ne güzel gösteriyor dostlar. O büyük aparatım var ya, büyük bir tane dev gibi devasa. Karanlıkta yaktım, çok güzel gösteriyor. Hele bunun brandasını değişsen, yeşil ya mavi atsan var ya, mis gibi çıkıyor abi. Karanlıkta gerçekten süper gösteriyor. Hadi içeriye gidelim. Bu ışık şimdi bizi ipara verir. Dün akşam şurada kamp atmıştım. Şuradan kaydıra kaydıra kaydıra, dalgalar da çok aldı. Kaydıra kaydıra buradan geldim buraya. Şu an kampı toparladım, geliyorum. Balıkçı arkadaşlar da balık tutuyorlar. Bir sürü karınca gibi sırayla geliyorlar. Bir tane camiye gittim. Kaldığımız sahilin köyünün camisine. Paveleri hemen oraya taktım. Kahvaltımızı bu camide yapacak. Dün akşam saatleri ben marketten alışveriş yapıyordum. Dayıya diyeyim, dayı köyün adı ne? Sipaliye dedi. Ben Tipaliye anladım. O köyde. Hala o köyde kahvaltı yapacak. İlk yaptığımız iş ne? Diş fırçası. Bugünün menüsü kahvaltıda bu. Soğanlı yumurta devam ediyor projenin içinde. Soğanlı yumurtamız hazır oldu. Aslında yumurta, soğan, soğanlı yumurta, hiç bilmiyorum hangisini doğru söylüyorum. Ekmek alasız. Bunun dibinde böyle acılı yağ var. Bak bak. Böyle süytersiniz. Tamam. Çekti mi canına böyle? Alarsan bir şu kadar parça. Böyle bunun soğumasını bekleyesin. Sıcak sıcak yesen bunun lezzetini almasın. Biraz soğuyacak, hafif ılık olacak. Ondan sonra böyle Caminin bahçesinde bu hareketleri yapıyorum ya ben böyle şarak şuruk. Hoca gele diyorum bir de burada ne yapıyorlar? İçki içiyorlar mı? Serhoş mu la? Bu döverler bizi burada, yemin ediyorum var ya. Sakince yiyek, sakince gidelim. Bir sürü ceviz yedi ya. İlk defa böyle ceviz görüyorum. Küçücük hurmaya benziyor. Cibe doluyor bari. Arada bir ateşleyek. Küçük mahallelerde çakmak gazları ucuz oluyor. Biz bunları 35-30 alıyoruz. Burada 20'ye aldık iki tane. İki tane aldım. Küçük köylerden alın. Daha uygun, daha kaliteli oluyor. Evet, Sipahili köyünden ayrıldık dostlar. Ablanı gördünüz mü? Güzel hatıra kalıyor insana. Camide kahvaltı yapıyorduk. Hemen evden iki tane bize çay getirdi. Arkasından portakal. Ondan sonra bize değişik ceviz verdi. Bu insanlar bombastik oluyorlar, bombastik. Yokuşlar başlandı. Tünelimiz de var. Bunun adı ne Ömer?
Keşkek.
Keşkek mi? Tatlı oluyor mu bu? Yolun kenarında bir köyde bir vefat var idi. Camiye bizi davet ettiler, gidik buraya. Allah rahmet eylesin. Yanışlı köyünde bir tane camide yemek yedik. Allah rahmet etsin. Yokuşumuz var. 7-8 kilometre. Böyle tatlı bir yokuş. Ömer yürüye yürüye geliyor. Ben de bunu şarkıyla çıkacağım. Yokuşları şarkıyla çıkıyorum ben. Çok keyifli oluyor. Tek kulak. Çok sağ ol. Hadi bakalım. Şarkı tık sıkı tık sıkı tık sıkı tık sıkı bombastik bir yolu çıkacağım.
Çok mutluyum. Yeniyorum. Şiddetli bir şekilde. Hadi bakalım. Büyük Hecele'deyim. Bekliyorum. Şokun önünde. Ömer arkadan geliyor. Birazdan yetişecek. Bir tane Urfalı kardeşimizden tanıştık. Bir tane de Hakkari'li kardeşimizden. Hakkari'li adın ne?
Şimdi.
He?
Adın ne?
Şimdi. <laughs> Azat, senin adın ne?
Muhammed Raşid.
Muhammed Raşid. O bölgeler de o bölgeli insanların çok severim. Sıcakkanlı. Eski zamanda gezdim. Çok çok sıcakkanlı oluyor. Canlılar. Burada Etom'da çalışıyormuşlar. Şu an 4 otobüs gidiyorlar memleketlerine. Hakkari, Hakkari, Şırnak, Urfa hepsi buradadır. Hadi bakalım. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.
Tıraş bıçağı. Yok.
Bu masaj makinesi Ömer, biliyor musun?
Biliyorum. Bana masaj yapar.
Abi bu bıçakların kaç para? Bu sade düzleri bak.
Şu mu?
Hı hı.
Bu düğmelidir abi.
Yok onu o yo gözünü seveyim. O ben jandarmaza böylesine tutuyor, apayıyor beni.
Şu var abi, 120 lira bunlar abi. 120 ya. Şu var 120 abi. Şunlar var. 150 sana 130 olsun abi. Güzel bıçak ama.
Seninkinde aynı.
Aynı yani onunkinin aynı. Hüseyin veren, Hüseyin abi veren abi. Bu abi nasıl bir şey, ona bakabilir miyim?
Tabii abi. O Sivas şakasıdır.
Ne? Sivas şahıs.
Sivas.
Sivaslı mı?
Sivas abi.
Ömer bunu jandarma tutsa alır mı benden?
Alır.
Yok almaz. Kaç bu bıçağı
Alır, iki tane de bana çizgi alır, alır, alır. Hadi bakalım şoka gidiyorum. Bildim bu kapı niye iki taneymiş. Çünkü hırsız buradan gelip gitmiyor. Ne alacak? Konserva. İki tane de bisküvit alacağım. Burada Etom'da çalışanlar var. Buranın Etom santral öyle bir fabrikası var imiş. Çok meşhur. Abi Uzbek var, Türkmen var, Hindistan var, Pakistan var. Her türlü Afrika, Nijerya. Oğlum dolabın ağzı açık kapalı. Her türlü insan var. Bir de adamları bir iki ay çalıştıklar. Paralarını zatlarını vermeyipler. Bunlar da 4-5 otobüs toplanıplar. Buradan şu an gitmeye çalışıyorlar. Zorla billahla paralarını alıplar. Ön nasıl kalabalık içeri. Otobüsler hep adam götürüyor. Her ülkeden var ya, şaşırdım ya. Hindistan'dan bile var.
5 günden sonra ne diyoruz? Abi ormanlar ateş alıyor. Bilmiyorum dağlarda su azalıyor. Bilmiyorum öyle oluyor, böyle oluyor. Şehrin %70'i şuradan ta sahil kıyısına kadar dağları bir şekilde bir söküpler var ya, bu atom mu metom mu ne de bilmiyorum. Doğalı öyle bir ağlatıyorlar ki 5 günden sonra diyecek ağaçlarımız kurudu, göller kurudu, ay sular azaldı, kuyulardan su çıkmıyor. Hele burası yarısı ha. O taraftan baksa su zirvelere var ya, makinelerin ucu buradan gösteriyor. Söküyorlar, bilmiyorum ne yapıyorlar bilmiyorum ya. Atom dediğim fabrika burası. Bu evlerde elemanlar çalışıyormuşlar. Bütün ülkelerden geliyorlar, burada çalışıyorlar böyle. Abi ne yaptın ya?
Güç lazım size, güç.
Çok sağ ol, teşekkür ederim.
Siz aralıksız pedal çeviriyorsunuz.
Çok sağ ol. Muz kendi muzu mu bu?
Yok, bizim değil de eniştemgilden aldık biz.
Ha, alıyor musun? Ha, çok sağ ol, teşekkür ederim. Her zamandaki gibi gene akşam saatler oldu. Kamp yerine bakıyorum. Alışverişimizi yaptık. Fasulyelere zam gelip ya. Nohutlara da zam gelip. Bir tane ona güveniyorduk. Onu da elimizden aldılar. Akşam saatleri kamp yere bakıyoruz. Nerede kalacak, ne olacak. Kış günleri hem güneş gizli batıyor, günler kısa, hem de ki çok yol biz gidemiyoruz. Merhaba.
Merhaba, nerelisin?
Nasılsınız?
Türk müsün?
Azerbaycan.
<laughs> Azerbaycan.
Siz nerelisiniz?
Ben de şuradaydım, aşağıda kamp yapıyorum. Antepliyim.
Antepli kamp.
Aynen.
Biz de ona düşünüyorduk. Acaba aşağıda kamp yapılır mı abi?
Çadır yeri var ya.
Var mı?
Aynen. Buradan in aşağı şu binayı görüyor musun köşedeki?
Evet evet. Ha, bu.
Hemen sol tarafta şu büyük park zaten.
Paralı mı? Bedava mı?
Ücreti günlük 150 lira.
150 lira.
Zaten çadır şeye kursan, sahile kursan jandarma Ben de senin gibi turcuydum.
Sen burada ne yapıyorsun?
Gel sohbet ederiz ya.
Eğer buraya geçsek gelip çayını içerim. Çadır kurmuşsun. Çadır ne rengi?
Çadırım has yeşil.
Haski.
Çadır kuracak mısın bugün?
Ha, kuracıyım. Bakacağım.
Tamam gel orada takılırız bugün.
Olur ya.
Ben de işte yardım.
Urfalı mısın?
He?
Urfalı.
Antepli.
Antepli sıcakkanlı oluyorlar ya. Doğu bölge insanı.
<laughs> Benim bisikleti de gösteririm sana.
Bisikletle geziyor musun?
Tabii canım, bende de elektrikli dağ bisikleti var.
Oo ne güzel.
Enduro, ön çantalar var. Seninki bikepacking gibi.
Evet evet. İsmin ne abi?
Mediyen.
Mediyen.
Evet.
Ne güzel ismin var. Mediyen. Ben de Tohid.
Tohid.
He.
Memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Gel aşağıda çay içeriz, bir şeyler yaparız.
Görüşürüz. Tamam tamam bakarız.
Bekliyorum seni.
Tamam tamam.
Hemen.
Mersin'in eski yollarına gidiyoruz dostlar. Biraz yukarımızda tüneller var. Yeni yol. Şurası eski yol. Sakin. Kimse de yok. Kamp yerine bakıyoruz. Biraz önce söylediğimiz abi dedi ücretli burası. Sahilinde 2-3 tane otel var, doğru diyor. Ücreti de zor geliyor bize ya. Yani bir gün iki gün kampa çıksan eyvallah, at ver bitti tamam.
Her şeyi var. Tuvaleti, su, elektrik. Güvenli. Tamam. Yani bizler için her gün kamp atıyor doğalda zıttaya. Bir metre yere bir gün için 130-150 TL para versin. Bana ki ağır geliyor. Yani mantıklı gelmiyor. Çünkü ben her gün kamp atıyorum. Ve bir tane kamp attığım yere gidip 150 TL para verince doğal mis gibi. Nasıl? Ben sevmiyorum öyle para yerleri. Bir de mantıksız geliyor. Toprak. 2 der 2 yer veriyor. Bitti. Bu kadar. Çadır atıp yarın da gidersin. Şimdi bularak. Böyle bir yere gidik dostlar. Yolun kenarından biraz içerilik. O kuşların sesleri ne güzel. Di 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 di. Zirvede aşağıda deniz de gösteriyor. Ömer nasıl? İyi mi? Kaldığımız yeri sevmedik. Çöp çok uydu. İleriye devam ediyoruz. Maşallah insanlar çöp döküpler. Nihayet bir tane kapalı yer bulduk. Ana yol şuradan yukarıdan geliyor. Boş bir otalı ev. Yani iki mutfağı var, iki servis var. Dışarıda da servis veriyoruz. İçeride de tuvaletlerimiz var. Dışarıda da kamp yerlerimiz var. İçeride de atabilirsiniz. Canınız nasıl çekse. İki mutfağımız, iki tuvaletimiz var. Çok kaliteli bir yer. Bu gece buradayız. Elektrik nereden gelecek? Kablodan atarak aşağı. Su zaten akıyor buradan. Hadi bakalım bu gece buradayız. Büyünün menüsünde ne var? Büyünün menüsünde ton balığı var ve 3 tane yumurta var. Sen fasulye.
Ben barbunya'dan. Çünkü ben fakirim.
Abi ne alakası var? Barbuniye zam gelip. Bak. Kaç alıyorduk? 21'e doğru mu?
Yo, 25, hala 25.
25. Yok şeyleri diyorum ya. O şeylere zam gelmeyip. Sarma sarma. Fasulye de merak etme. Bir iki güne zam geliyor dostum. Sen bir bekle. Değişiklik olsun, bir ton balığı içinde de yumurta gelecek. Bu kadar. Büyün de buraya kadar abi çok acık çünkü sabah ne yemişik o. Yo yo camide de şey yedik doğru. Yemek verdiler aynen aynen. Çok acım abi, çok çok acım. Buraya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Seviyoruz. Ömer'in hareketiydi. Ben niye yaptım bilmiyorum. Hoşçakalın.